Yağ Efsaneleri başlıyor.
Yağ Efsanelerinden merhaba sevgili seyirciler. Serdar Bostancı ile birlikte sizlerden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyoruz. Bir seyircimiz şunu sormuş. Her hafta yağlardan bahsediyorsunuz. Ee, üreticiler de bazı yağları öneriyor. Biz hangisine uymalıyız? Daha doğrusu tüketicilerin bilinçli bir tercih yapmak için nelere dikkat etmesi gerektiğini sormuş. Yani biz neye bakmalıyız yağ seçerken, hangi kriterleri dikkate almalıyız diye sormuş.
Yani bu bugüne kadar en çok bahsettiğimiz konu olsa gerek. Ya da çok basit. Otomobillerin satın aldıkları zaman otomobillerin içinde bir kullanım kılavuzu çıkıyor. O kullanım kılavuzunda imalatçıların e, o aracı geliştirirken bazen üç sene, bazen beş sene e, motorda, şanzımana, diferansiyelde hangi yağın kullanılması gerektiğini yüz binlerce, milyonlarca kilometre testler yaparak belirliyorlar. Ve ondan sonra oraya yazıyorlar. Şu markanın şu viskozite özelliğinde, şu teknik spesifikasyondaki yağlarını kullanın diye. Sizin yapacağınız gayet basit. Orada kullan- yazan yağın kullanılmasını sağlamak. E, normalde e, servisler, e, yetkili ve anlaşmalı servisler zaten bu yağların dışında bir yağ kullanmıyorlar.
Hı hı.
Eğer yetkili olmayan servislerde aracınızı tamir ettiriyorsanız bu hususa dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü e, bazen e, maliyet faktöründen, bazen e, gerekli bilgi birikiminin olmamasından, e, bazen de bazı saplantılardan bunun dışında hareketler yapılıyor. E, dolayısıyla araç kullanıcılarının, araç sahiplerinin bu konuya çok dikkat etmeleri gerekiyor. E, bazen e, servisler veya tamirciler tarafından e, bir takım farklı öneriler, e, bazı durumlarda da e, dahiyane fikirler çıkıyor. Ama ben bunlara kulak asmamalarını, e, imalatçı firma ne öneriyorsa, kullanım kılavuzunda ne yazıyorsa o yağların kullanılmasını tavsiye ediyorum. Bu takdirde başları ağrımaz.
Şimdi Türkiye'de genellikle şöyle bir durum söz konusu. Servislerin pahalı olduğundan şikayet ediyor araç sahipleri. Dolayısıyla garanti kapsamı dışına çıktığı an araç yetkili servis yerine en tanıdık, en bildik ya da bir arkadaş vasıtasıyla sanayide dışarıda bir ustaya götürülüyor araç ve şöyle bir şey söyleniyor. Ben aracın periyodik bakımını serviste X liraya yaptırırken dışarıya çıktım, neredeyse yarı fiyatına yaptırdım ya da belki daha az, belki biraz daha üstünde bir rakama mal ettim. Dolayısıyla dışarıya bir yönelme Türkiye'nin gerçeği.
Bu dışarıya yönelme başladıktan sonra da tabii ki aracın kilometresinin artmış olduğunu gözlemliyoruz. Ve özellikle yüz bin sınırı Türkiye'deki kullanıcılar için sanki böyle bir psikolojik sınır gibi bir şey. Aracım yüz bini geçti, şimdi ne yapmalıyım? Bu araç yüz bini geçti, iyi midir, değil midir gibi e, sorular geliyor. yüz bini geçtikten sonra ise yağda hemen bir değişme ya da yağda farklı alternatifler önerilmeye başlanıyor. Bu konuda ne söyleyeceksiniz? Yani araç belli bir kilometreye kadar tüketicinin önermiş olduğu viskozitedeki tüm spesifikasyonları karşılayan yağları kullandı. yüz binden sonra bir değişiklik yapılmalı mı yoksa aynı yağ devam mı edilmeli?
Şimdi bir kere sorunuzun birinci kısmından cevap vererek başlamak istiyorum. Ee, çok iyi yetkili servisler olduğu gibi bazı servislerde bilinçsiz ustalar, yanlış iş yapanlar olduğu gibi sanayi sitelerinde veya mahalle aralarında e, çok iyi servisler, çok iyi ustalar, ufacık tek bir otomobillik çok iyi tamirhaneler de var. Yani buradaki konu büyüklük, küçüklük, e, gösterişli olmak, gösterişli olmaktan ziyade bilinçli olmakta yatıyor.
Hı hı.
Burada e, hiçbir şekilde mutlaka araçlarınızı büyük servislere, anlaşmalı servislere gidin, götürün, tamirhanelere götürmeyin diye bir nasihat vermek hiç kimseye istemem ve böyle bir nasihat verirsem de son derece yanlış olur. Ama bu yüz kilometre sınırına şöyle bir örnek vermek istiyorum. Esasında araçların yüz bin kilometreden, iki yüz bin kilometreden, üç yüz bin kilometreden sonra daha fazla bakıma, daha bilinçli bakıma ihtiyacı var. Çünkü bunu bir insan ömrü olarak düşünürseniz, normal bir insanın yirmi yaşında otuz yaşına kadar doktora bile gitmesine ihtiyaç yoktur. Sonra otuzla elli yaşı arasında ufak ufak sağlık problemleri çıkabilir. Ve altmış yaşından, yetmiş yaşından, seksen yaşından sonra çok daha fazla hastaneye, doktora, ilaca ihtiyacınız vardır. Yani çok daha bilinçli kişilere ihtiyacınız. Bazen seksen yaşında bir insan doktora gider, hiçbir ilaç alması gerekmez. Bazen elli yaşında bir insan e, her saat başı bir tane ilaç içmesi gerekir. Buna karar veren nedir? Hastaneler ve buna bağlı olarak doktorlardır. Buradaki bizim otomobildeki hastanemiz, doktorumuz da servisler, tamirhaneler ve oradaki ustalar. Dolayısıyla bizim e, tamirhanelerimizi ve ustalarımızı bilinçli seçmelerimiz, seçmemiz bazı noktalarda da e, her zaman hastayla doktor arasındaki ilişkide de hasta duyarlılığı son derece önemlidir. Sizin işin içine katılmanız, e, en basiti hep söylediğimiz gibi Araçla birlikte aldığımız kullanım kılavuzunu, oradan daha ileriye gitmemiz gerekiyorsa internetteki bazı bilgileri araştırarak daha sonraki kilometrelerde ne yapmamız e, gerektiğine karar veririz. Ama hiçbir zaman e, böyle yüz bin kilometreyi geçtim, ben yağımı kalınlaştırayım, iki yüz bin kilometreyi geçtim, o zaman beş yüz bin kilometreden sonra da motora diferansiyel yağ koyun. Yani bunların hepsi e, belli kavramlarla ezbere verilen kararlar tamamen yanlıştır. Bir kere son yirmi otuz senede artık otomotiv teknolojisi ve madeni yağ teknolojisi öyle bir yere geldi ki bu işi yapan ustaların da bu teknolojinin ilerlemesiyle birlikte kendilerini geliştirip bir yerlere getirmeleri lazım ki kullanıcılara doğru hizmet verebilsinler.
Bu güzel açıklamalar için teşekkür ediyoruz. Bu arada ben de katılıyorum. Gerçekten iyi bir usta bulursanız, doğru bir usta bulursanız bilinçli, bunun yetkili serviste ya da sanayide ya da bir mahalle arasında olması gerçekten fark etmiyor. İşinizi en doğru, en bilinçli, en net şekilde çözecek kişi sizin için en doğru kişidir. O yüzden biz de buradan servisleri ya da sanayideki ustaları savunmuyoruz ya da yermiyoruz. Karar tamamıyla sizin. Bizim sadece önermiş olduğumuz şey aracınıza en doğru bakımı ve zamanında bakım yaptırarak aracın zarar görmesini engellemek, dolayısıyla da kesenizin zarar görmesini engellemek. Bunlar birbirine bağlantılı şeyler. Araçlarımız bizim bir süre sonra ailemizin bir parçası oluyor. E, mal canın yongasıdır diye de boşuna demiyorlar. Arıza çıktığı zaman canımız nasıl sıkılıyorsa bizler bu önerilerle sizlerin sıkılmanızı önlemeye çalışıyoruz. Bu hafta da bölümümüzün sonuna geldik. Teşekkür ediyoruz Serdar Bostancı'ya. Haftaya tekrar birlikte olacağız.
Yağ Efsaneleri sona erdi.